Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi. Kilo yirmi beş lira.
Tık one tap gelsin.
Nice.
Baba kazanan tek Fenerli herhalde amına koyayım uşak.
Ya oğlum timing atma amına koyayım ya.
Timing ne kardeşim?
Arkadakini vurdun. Yakın.
Ananı
Senin yarrağını ben yerim.
Green. Green. Orospu evladı vurmayacağım ben seni şimdi.
Да пошел ты нахуй, хуесос ебаный.
Gül gül ananı siktim şimdi seni sen bir
Все, shut the fuck up.
Amına koydum. Thank you. Ananı
Долбоеб ебаный.
Bir kere siki ver. Aa kadar kadar arası evladı kadar lan. Kadar ananı götür.
Your mom kıtır kıtır.
Bitch, motherfucker. Don't take my gun, man. Fuck you.
Abi içinde patlasın.
Ver. Anne burada.
Merhabalar.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Mənəm, mənəm Türk, önümə gələn hür, danışan min dilə, hər gün bir hilə. Bərkiyə dağlarım, doğrana dilim il ilə. Mənəm burada sahibi mülkətim türkdür, qanım türk. Yeryüzündə kul mənəm, düşmanıma qul mən. Nəsimi kamanından buraxdığı o tir, mənəm tir.
Ya İlker. Tam sigarayı söndürürken öldüm amına koyayım.
İçmeyin kardeş. Delikanlı bir adamın içeceği bir şey değil abi. Oğlum erkekliğiniz biter lan. Yarın bir gün sikiniz kalkmaz lan.
Sigara öldürür de diye boşa demiyorlar.
Harbi doğru dedin ama sigara öldü.
Şortta biri var, yüzde yüz info. Site'da.
Al içimde patlasın.
Amına koyayım. Ama temiz de moruk, bir klip çıkar bence buradan.
Aldı da beni bir osurma. Kimse yokken abiye ya bir osurayım. Biri var mı ki buraya? Aha caldı. Recep niye diyorsun buraya?
Doliceliymiş ula, saklandım abunun altına.
Ya ne dolisi, doli moli yağmızacak, osurmağım geldi, osuracağım o böyle cit otaya saklan.
Eee?
Nice, what the fuck? Yo, what the fuck? Nice try.